Hemşerilerim, abilerim, amcalarım, dayılarım, sizlerle bu gururu paylaşmak beni gerçekten onurlandırıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ben Seydişehirliyim, Karacaörenliyim, köyünüzün çocuğuyum, sizlerin evladıyım. Teknoloji gerektiren bir konuda üretim yapıyorum. AKINSOFT, kurumu AKINSOFT'u hepiniz biliyorsunuz. Kurumun dayımın da biraz önce belirttiği gibi çok küçük bir işletme olarak başladı. Bugün Türkiye'de 81 ilde 2000'in üzerinde çözüm ortağıyla çalışan, 120'ye aşkın yazılımıyla 12 tane de ülkeye ihraç eden bir kurum haline aldı. Yüzlerce insanı şu anda istihdam ediyorum kurumumda. Uzmanlık alanım bilgisayar teknolojileri, yüksek teknoloji ve kendim zaten bilgisayar yüksek mühendisiyim. Aynı zamanda doktoramı da Selçuk Üniversitesi'nde yapmaktayım. Kurumun belli bir noktaya geldikten sonra devlet meselelerinin, millet meselelerinin, vatanın sadece bir kurumla bir yere gidemeyeceğine karar verdim ve başarımı diğer kurumlara da yansıtmak adına böyle bir yola girdim. İnşallah sizlerin de desteğiyle önce kurumlarımızda bir takım teknolojik gelişmeler sağlayacağız.
Abdullah şu televizyonu bir kapatıver ayağını.
Bu nedir? Konya'mızdaki kurumlarımızda, Seydişehir'imizdeki kurumlarımızda teknolojik altyapı sağlayacağız, teknolojik gelişmeler sağlayacağız.
İbrahim.
Kurumların daha verimli olmasını sağlayacağız. Böylelikle iş alanlarımız artmış olacak. Bunları sağlayacağız, bunları gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz bağımsız olarak adaylığımı koydum. Bağımsız milletvekili olarak adaylığımı koydum. Niye bağımsız koydum? Bunu da kısaca açıklamak istiyorum sizlere. Bugüne kadar 70'lerden 80'lerden kalma ideolojik görüş üzerine, çeşitli fraksiyonlar üzerine siyaset yapılıyor ülkemizde. Bunun hiç kimseye faydası olmadı. Sağ dediler, sol dediler, ileri dediler, geri dediler. Birine kapalı dediler, açık dediler. Senin rengin siyah, benim rengim beyaz dediler. Hep birbirimizle bizi çatıştırdılar, bölüştürdüler.
Mücadele eder hale gelmiş.
Evet, maalesef, maalesef, maalesef abi öyle bir duruma düştük. Kendi vekilini kendi seçip göndererek Ankara'ya ve Türkiye'ye ciddi bir mesaj vermiş olacak. Bu mesajı Konya verecek. İnşallah sizlerin de desteğiyle.